Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova burcuna dahil olanlar, iki bin yirmi dört Nisan ayının yirmi iki yirmi sekiz haftasına astrolojik anlamda gelen yorumları paylaşmak üzere videomuzu başlatmış olalım. Öncelikle yirmi iki Nisan Pazartesi günü Merkür Jüpiter'le karşıt açıda olacak ve Ay Terazi burcunda seyrine devam edecek. Ekonomik anlamda yaşamınıza çok etki edecek olan sıkıntılar bugün artık pik noktasına ulaşacaktır. Kısa süreli rahatlama düşüncesiyle kredi ya da borç gibi konular düşünüyorsanız iptal edin. Ama bu alıcı, bu borç konusu dosttan, arkadaştan, ailedense o hariç. Daha böyle kredi gibi bir çektiğiniz üç ödeyeceksiniz şeklindeki durumlara girmeyin. O finansal oyunlar sizin hayrınıza olmayacak. Bu hamle sizi daha çok zorlayacaktır. Ayrıca yapılacak seyahatler için de olumlu bir gün olacaktır bugün. Her ne amaçla bu yolculuğu yapacak olursanız olun, iş ya da sosyal hayatınız, beklediğinizden daha fazlasını e, alacağınızı göreceksiniz seyahatin dönüşünde. Ardından yirmi üç Nisan Salı günü, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun. Salı günü ise Merkür Mars'la kare açıda olduğu gibi Neptün'le de üçgen açıda seyredecek. Bu duygusal hayatınızla alakalı özellikle son günlerde yaşanan çalkantılı ve iniş çıkışlı olan ilerleme partnerinizin atacağı, hatta sizin de şaşıracağınız daha mantıklı bir adımla yenilenecek. Ayrıca bu hafta partnerinizden daha önce görmediklerinizi göreceğiniz ve şaşkınlık yaşayacağınız bir hafta olacak ve salı günü bu konuda çok önemli. Eğer ilişkiniz yoksa yeni ilişki başlangıcı için doğru bir haftada olmadığınızı da bilmenizde yarar var. Ardından yirmi dört Nisan Çarşamba günü Merkür Yay burcunda seyrediyor. Venüs Uranüs yarım kare açıda, Merkür Neptün yarı altmışlıkta ve Plüto ile de yine yarı altmışlıkta seyredecek. Bu kariyerinizle alakalı daha önceden görüştüğünüz ve yatırım yapmak için beklediğiniz alternatif projeler, projelere yatırım yapabilecek ekonomik güce ulaşacağınız gün olacaktır. Diğer yandan alacakların alınması, ödemelerin yapılması gibi konularda da elinizin güçleneceği bir gün olacak. Ödemeleriniz konusunda, özellikle büyük ödemeler konusunda planlı davranmanızda yarar olacak. Evet, elinize geçecek olan güç belki bütün o yükten sıfırlanmanıza, belki kar etmenize sebep olacak ama ben o ödemelerde, özellikle büyük ödemelerde planlı, zamanı iyi kullanın derdim. Bütün parayı hemen bir şeye yatırmayın. Ardından yirmi dört yirmi beş Nisan Perşembe günü Jüpiter Lilith üçgen açıda, e, Ay Yay burcunda ve nihayet Merkür Retrosu'nun bittiği Merkür'ün durağan dönemi olacak.
Merkür Retrosu'nun bittiği bugün kariyerinizle alakalı beklediğiniz bir onay ya da tasdik ya da evrakla alakalı olumlu haberlerin kapınızı çalacağı gösterilir. Ayrıca terfi tayin gibi işinize hem ekonomik hem de hem de kariyer anlamda güçleneceğiniz bir dönemin nihayet başladığının habercisi olacak. İşinizle duygularınızı asla karıştırmayın. Özellikle çalıştığınız yerdeki kişilerle eski arkadaşlıklarınız varsa ya da çalıştığınız yerde çok uzun zamandır çalıştığınız için artık kişilerle ilişkileriniz daha da samimiyete geçtiyse bu e, durumu profesyonel bakış açısıyla tekrar gözden geçirmenize yarar olacak. Özellikle Mayıs ayı için bu işinize yarayacak olan fırsatları görmenize sebep olacaktır. Ardından yirmi altı Nisan Cuma günü Venüs-Jüpiter yarım kare açıda, Satürn'le yarı altmışlıkta ve Dünya Merkür'le yarı altmışlık açıda seyredecek. Duygusal hayatınızda bugün aranızdaki engellerin kalkacağı gün. Bu engeller küskünlüklerse barışma olacak, uzaklıklarsa kavuşma olacak veya iletişim anlamında telefon engellemesi gibi benzeri engellemeler varsa onlar da ortadan kalkacak. Diğer yandan ilişkinizin ilerleyişi konusunda şu anki bulunduğu noktanın bir sonraki aşamaya geçmesi, bir tık üzerine çıkması ve ona göre karşılıklı sorumlulukların da alınacağı bir gün olacaktır. yirmi yedi Nisan Cumartesi günü Ay Satürn'le kare açıda. Sağlığınız konusunda özellikle iskelet ve kas sisteminize dikkat etmelisiniz. Bu tip bir konuyla alakalı yaşayacağınız sıkıntıyı ciddiye almalısınız. Ardından yirmi sekiz Nisan Pazar günü Mars Balık'ta, Merkür Satürn'le kare açıda, Venüs Mars'la yarım karede, Mars Plüto'yla yarı altmışlıkta ve Ay Oğlak Burcu'nda seyrine devam edecek. İş hayatınızdaki bir kişiyle ilgili duyacaklarınız canınızı sıkacak olabilir. Emin olmadığınız konuları kişiden dinlemenizde de fayda var. Özellikle iş hayatınızdaki bu baştan beri söylenen samimiyetinizi bir yakın çevreniz, yani bir tık çevreniz olumsuz yönde kullanabilir. Duygularınızı suistimal edebilir. Dikkatli olun. İyi bir hafta diliyorum. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Kova Burcu. Kadim Kehanet Yöntemi Tarotu kullanarak haftalık yaptığımız üç kart yorumlarımızda bu haftada başlamadan önce bir öneride bulunacağım. Yapılan yorumlarda beklediğiniz bir cevaba ulaştığınız bir yorum duyarsanız veya size itici bir güç yaratacak bir yorum karşınıza gelirse aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale getirmenizi öneririm. Öncelikle bu üç karttan ilk çektiğimiz kart genel haftaya bir bakış sağlayacak olan Kılıç Dörtlüsü kartı geldi size. Sakinlik ve dinginlik anlamlarını gelmekte olan bir karttır. Geri çekilmeyi, yorgunluktan kurtulmayı ifade eder. Her ne kadar hala üzerinde taşıdığınız yaralar bulunuyor olsa da bunları tedavi edebilmek ve tekrar güçlenmek adına geriye çekilmenizin gerektiğini size söyler. Yaşamınızda başınıza gelen olumsuz durumlardan kurtulmak ve dinlenmek için sakin ve dingin bir yer arıyor da olabilirsiniz.
Yeni mücadelelere hazırlanmak için güç toplamanız gerektiği anlamına da gelmektedir. İçinde bulunduğunuz dönemi sakinleştirmek, güç kazanmak için kullanabileceğiniz ve böylece karşınıza çıkabilecek olan sorunlara karşı daha dayanıklı olabileceğinizin de bilgisini size verir. İkinci kartımız aşk hayatınız üzerine gelen bir karttır. Kupa üçlüsü kartı. Gelebilecek en güzel kartlardan biridir diyebiliriz aynı zamanda. Bu eğer hayatınızda biri yoksa sizi mutlu edecek ve her şeyin gönlünüzce olacağı bir ilişkinin yakın olduğunu belirtir. Yakın bir arkadaşınızla aranızda romantik ilişkiler başlaması da olasılığını size söyler. Ama eğer ilişkiniz varsa aile bağlarınızın güçleneceğine, ailenizden ilişkinizde destekleri görebileceğinizi söyler. Bu gerek sizin gerek partnerinizin ailesi olsun. Ailesel herhangi bir sorun ya da sıkıntı olmasa dahi artık onlarla daha yakın bir hale gelebileceğiniz ya da duygusal hayatınıza daha deklare edilebilir, daha göz önüne çıkarılabilir durumlara getirebileceğinizi söyler. Bu henüz evlenmek ya da benzeri yorum yapılmaz ama o yola girildiğini ifade eder bu hafta için yaşanacak olan. Partnerinizle birlikte katılacağınız kutlamalar, eğlenceler ve keyifli sosyal aktivitelerinde olacağı sürprizini size söyler. Üçüncü ve son kartınız ise kariyer ve para konusuyla alakalı gelen asa altılısı, değnek altılısı kartı. Kariyer anlamında da her şeyin istediğiniz gibi olacağı günlerin sizi beklediğini ifade eden bir karttır. Başarı ve kendine güveni anlatan bu kart, yakın zamanda iş hayatınızda pek çok değişimin tam da istediğiniz gibi olacağını göstermekte. İşinizde mutlu olacağınız, her zaman olmasını istediğiniz konularda başarıya ulaşabileceğinizi anlatmaktadır. Terfi, ikramiye gibi durumlarda söz konusu olabilir. Her ne kadar geçmişte pek çok mücadele içine girmiş olsanız da artık bunların meyvesini yeme vaktinin geldiğini anlatır. Egonuza ve kibrinize yenik düşmediğiniz sürece kariyer konusunda size olumlu günlerin beklediğini bize gösterir. Zor zamanlarınızda aldığınız kararlar sayesinde bugün finansal durumunuzun gayet istediğiniz gibi gittiğini ifade eden bir karttır. Parasal anlamda iyi günlerin sizi beklediğini söyleyen bu kart, anı yaşamanız ve bu konuda rahat olmanız gerektiğini anlatır. Ancak her konuda olduğu gibi bu konuda da ölçülü davranmanız, savurganlıktan kaçınmanız çok önemli olacak. İleriye dönük yatırımlar yapmak için oldukça uygun bir dönemde olduğunuzu size belirtir. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.